Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Öncelikle bildiğiniz gibi K P S S iki bin yirmi ön lisans başvuruları başladı. Resimde gördüğünüz gibi Ö S Y M başvuru butonunu yayınladı. Bu butona göre arkadaşlar sınav başlangıç tarihi bugündü. yirmi bir sıfır sekiz iki bin yirmi Cuma günü, yani saat onda başladı arkadaşlar bugün. Sınav bitiş tarihi, burası çok önemli arkadaşlar. Lütfen zamanında başvuruyu yapın. sıfır iki sıfır dokuz iki bin yirmi Çarşamba günü saat yirmi üç elli dokuza kadar vaktiniz var. Yani iki Eylül Çarşamba gününe kadar vaktiniz var. Başvurunuzu zamanında yapın. Yaklaşık olarak on üç gününüz var ama son günlere bırakmayın diyorum. Sınav tarihiniz ne zaman? yirmi beş on iki bin yirmi Pazar günü, yani yirmi beş Ekim'e kadar. Yani sınav sınavımız yirmi beş Ekim. Yaklaşık olarak iki ay var. iki aydan daha fazla. O zamana kadar iyi çalışın arkadaşlar. Başvurularınızı yapın. Peki sınav ücretimiz ne kadar? Bildiğiniz gibi seksen T L. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Tesla Akademi olarak herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.